Anamur'a geldik Mehmet Sabancılar abinin yanına. Mehmet abi Aren6'dan önce nasıldı abi? Çiçeklenme, kök, gelişim nasıldı abi?
Yani Aren6'yı kullandım usta. Farkını gördüm, yalana gerek yok. Hani alttan verdim, üstten de verdim. Hani çiçekleme arttı. Mesela meyve büyüklüğü,
İç doldurması nasıl abi?
İç doldurması da arttı.
İyi maşallah.
Hani
Çiçeklendirme zaten eskiye göre iyi görünüyor. Peki abi şimdi biz herkese diyoruz Aren6'yı kullandığın zaman diğer gübreleri %50 azalt. Sana maliyeti hani cebinde ne kadar para kaldı Aren6'ya göre?
Yarı yarıya usta şimdi. Hani
Misal kaç lira gidiyordu abi daha önce?
Mesela ben 3 kilo veriyordum. 1,5 hani dengeli mesela. Yarı yarıya düşüyor.
Misal atıyorum sezon boyunca 100 bin lira veriyorsan 50 bin lirası cebinde kaldı. Doğru mu abi?
Aşağı yukarı. Evet.
Maşallah çiçeklenmesi de çok güzel. Tabi videoda tam görünmüyor ama çiçeklenme de iyi. Şuraya da bakayım abi. Şöyle.
Aren6'yı kullan.
Bir dakikayı geçtik. Bu da Mehmet abi, onu da gösterelim. Maşallah güzel görünüyor.